Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Kahvemi yaptım. Oyuna başlamaya hazırım. Önce kahvemden bir yudum alıyorum. Ondan sonra oyunumuza başlıyoruz. Şimdi bazı yerlerde bizim gemilerimize abluka yapılmış. Durdurulmaya çalışılmış. Öyle diyor oyun bize. Ama ben öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Tahmin etmiyorum. Burada bir saldırıya uğramış şehrimiz. Başka neler olmuş? Şurada bir lokasyonda gemi üretimi var. Onları buraya ekliyorum. Bunları da ekliyorum. Burayı bir tamire alıyorum. Bir tane gemi zaten tamir edilmesi gerekiyor. Buraya baktığımızda ise 4 tane atlı basıyorum. 2 tane de Gatling basıyorum. Gatling basıyorum efendim. Bu gemiyle yukarıdan kuzeyden yardırıyoruz. Başka hangi gemilerimiz vardı? Burada bir gemimiz vardı. Bak o gemimizde şuna bir saldırıyoruz. Çakıyoruz. Şöyle bakalım nereye gitti o. Gel bakayım oğlum buraya. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Oo, iki gemimizi aldı. Okey. Sorun değil. Bu gemilerle şuraya gidiyoruz. Bu gemiyi de şu tarafa yolluyoruz. Başka hangi gemilerimiz varmış efendim bizim? Şurada da bir gemimiz varmış. Bu gemiyle bir şey yapmıyoruz. Çünkü neden yapalım diyerekten şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Buralarda gemi varsa patlatırız onları. Güzel, burada gemi yokmuş. Kankacığım sen daha askerlerini iyileştirmemişsin. Onun için ilerlemiyoruz. Onun için buraya gidiyoruz. Sen ordunla birlikte buraya geliyorsun. Sen sevgili dostum buraya geliyorsun. Şunları şuraya saldırtıp yok ettiriyoruz. Evet. Güzel, yok olsunlar. Çünkü yok olmanı istediğim için saldırttım. Sen buraya geliyorsun efendim. Sen buraya geliyorsun. Şuna bir tane çarpıyorsun. Tamam. Şöyle gel. Hop bekle. Bu da gelsin. Siz ikiniz birlik olun. Şunları bir hüpletin. Ölün diyerekten. Burayı da bizim boyunduruğumuzu altına alıyoruz. Burada Parrot Gun varmış. Onu şu tarafa doğru yolluyorum. Ben bu çıkıntıyı bir an buraya uçurum mu ne falan diye şaşırdım. Öyle değilmiş tabii ki. Öyle olması saçma olurdu. Burada çay üretiliyormuş. Burada ne yapılabiliyormuş? Bir tane karakol yapalım. Bir tane şunu geliştirelim. Şunu da çıkarmak istediğimde böyle bir şey oluyor. Şurada iki tane asker, üç tane asker basıyorum. Bunu buraya getiriyorum. Gelecek tur şurayı patlatıyoruz. Burada daha bir şey asker basamıyoruz. Burada askerimiz yeterince varmış. Şunu yapalım. Şehri büyütelim. Asker durumumuz güzel burada da. Hızlı bir şekilde şuraya gidiyoruz. Bu askerlerimiz de buraya geliyor efendim. Burada bizim geishalarımız var. Geisha'nın birini şuraya yolluyorum. Diğer geishamı buraya yolluyorum. Hop, sen nereye gidiyorsun? Sen düz askersin. Sen bir yere gitme. Bir dakika.
Market. Gunsmith. Zırh. Gunsmith iyidir. Çat çat. Sevgili ajanım sen de buraya geliyorsun.
I shall dance for them.
Yeşil Dancer. Sen asker burada kal. Diğerleri ilerlesin. Burası tamam. Başka ne kaldı? Şurada bir tane geisha'mız varmış. Neredeymiş? Buradaymış geisha'mız.
What would you have me do?
O geisha'nın ta buralara kadar gelmesini istiyorum ben.
I shall fetch my shamisen.
Bu nereye gidiyor tek başına? Savaşa. Aydın savaşa diyerekten gidiyor. Sen sola git, sen aşağı gideceksin ama bu tur değil. Sevgili ajanım sen şöyle şurada bir gez bakayım. Ne varmış buralarda? Kimseye bulaşma. Oo, burası bayağı bir dolu. Güzel, dolu olsun. Bir kapışalım, savaşalım istiyorum ama o da mümkün olmuyor şu an için. Tamam. Bak buradan bir tanesi. Neyse sonra yaparız onu. Tamam. Tamam. Şimdi buradaki yeri habire bombalayıp duruyor bu. Burada bizim donanmamız falan yok mu ya kardeşim ya? Allah Allah. Gel bakayım sen şöyle. Sen de şunlara katıl bakayım. Tamir edil. Buradan gemi basmaya devam ki. Asker basmaya devam ki. Güzel. Şurada gemilerim tamir oluyor. Burada durum nedir? Aga bizim burada bir yerimiz vuruluyormuş. Sen git şunu indir. Aynen öyle. Siz ne yapın biliyor musunuz? Bak. Buradan bir tanesi şuraya katılsın. Buradan da bir tanesi bu neymiş? Gatling'miş. Yanlış şey kattık. Bu burada kalsın. Buradan bir tanesi buraya katılsın. Heh. Gatling buraya katılsın. Burada bu tamir olsun. Bunlar da böyle buraya ilerlesin. Sen şöyle gel abim.
My lord.
Sen buraya katıl.
I shall fetch my shamisen.
Ablam sen buraya gel. Sen gel bakayım. Saldır şunlara. Yok ol. Güzel. Öldü. Öldün. Kusura bakma öldün. Buradan asker basalım. Pıt pıt pıt. Sen geri dön şehrine. Sen gel bakayım buraya. Ablam sen buraya katıl.
It is my honor to serve.
Benim burada komutanım kalmış. Sevgili komutanım ne yaptın sen bize? Sen buraya gel. Ne yapalım biliyor musun? Sana bir saldıralım biz. Bir daha saldıralım. Sen yok ol. Aynen öyle. Pıtırcık diye seni yok edelim. Buraya da saldırıp bunlar da buraya alsın. Güzel. Oh yarasın. Çok güzel. Şunu tamir edelim. Bu neymiş? Burayı yıkalım. Yap. Trading port. Tamam. Gelirimiz 80 bin olmuş. Ben artık gelire bakmıyorum. Oraları bıraktım. Burada 3 tane asker varmış. Şuradan 3 asker daha basalım. Buraya yollayacağız. Şuradan şu binayı basalım. Bunu basalım. Tamam. Şu 3 askeri buraya yollayalım o zaman şimdiden. Buradan da 3 asker basalım. Bunlar burada dursun. Şu geishalarımızı da artık orada bir isyan çıkmayacağına göre şuraya yönlendirebiliriz.
I shall dance for them.
Hey ablam dans gel.
Advisor, gentlemen, I know some...
Sevgili komutan sen de buna eklen. Güzel. Şimdi gelecek tur sen buraya saldırı yapacaksın. Sen de şu aşağı in bakayım. Komutan var zaten sende.
Yes, my lord.
Sevgili general. General diyorum şey. Şuraya katıl.
Training the troops.
Burada durum nedir? Tamam, bunu da geliştir.
My sword for you, my as you wish your command.
Sen buraya gel. Güzel. Burada geisha'mız var değil mi? Bu da buraya gelsin.
It is my honor to serve.
Şu binayı geliştirebiliriz. Sen buraya girmedin mi ya hala? Okey. Şunu geliştir. Burada ne yapılabiliyor başka? Tık tık tık. Bunu yap. Şehri büyüt. Güzel güzel. Şurada ne varmış? Şunu yap. Şunu geliştir. Şehri büyüt. Tık. Burada koton endüstrisini geliştir. Bu şehri büyüt. Şehri büyüt. Şunu geliştir. Bu neymiş? Orta seviyedekini yap. Şunu yap. Bir dakika, bunu yapma. Bu daha küçük bir şehir. Buraya yap. Şunu yap. Burada da koton fabrikası yine. Bunu tamir edemiyoruz. Para bitmedi. Para bitmedi. Niye tamir edemiyoruz? Edebiliyormuşuz. Kendi kendime edemiyorum falan diyorum. Güzel. Geliştir. Karakol yap.
My sword for you.
Siz de böyle devam edin. Şu an 51 şehrimiz olmuş. Bir dakika ya. Oo, fullemişiz. Bizim tek yapmamız gereken şu Musashi miydi? Hangi şehir lan o? Heh, burayı ele geçirmek. O zaman bütün ordumu oraya ele geçirmek üzerine kurulu bir taktikle ilerletmem gerekiyor. Tur bitirelim mi? Bitirelim efendim.
Is there nothing else? I thirst for duty.
Yani ülkenin 3'te 2'sini neredeyse ele geçirdik. Ama sonunda bir tane düşman gemisi. Nerede? Nereyi bombalamışlar? Burayı. Sen hiç merak etme. Şimdi onu patates ederiz biz. Yok et onu. Aga kaçma ya.
Battle ready. Moving out.
Şuralarda bir gemi gördüm. Düşman gemisi. Nerede o düşman gemisi? Heh, buradaymış. Tamam. Bu gemi ona yetişebilir mi? Yetişemez. Bu iyi olmadı.
That is all hands on deck.
Şu orduyu şuraya çekmek zorundayım şimdi. Sen buraya gel. Komutanınız şuraya geçsin.
I say.
Sen kardeş şuraya git.
Time to rest, my lord.
Burada ne yapabiliyoruz? Karakol. Bunu geliştir, bunu geliştir. Şurada bir şey var mı? Şu tamam.
My sword for you.
Aa, komutan büyük bir şey olmuş. General bir tık level atlamış. Güzel. Askerlerin %5 daha iyi hedef tutturabilsin dedik. Güzel. Şimdi sen hepiniz bu tarafa doğru yöneliyorsunuz. Tamam mı? Yok, bu taraf olmasın. Burada şu an 3 tane ordu var. Hepiniz buraya yönelmeyin ya. Siz geriniz yukarı yönelin.
At your as you wish, my lord.
Sen de şuraya al.
There's no higher. None will escape.
Burayı tut.
Your orders, my lord.
Sen böyle devam et. Şuraya alacaksın.
Destination reached.
At your command.
Şunu indirmemiz gerekiyor. Diğer gemilerimizde durum nedir? Şimdi bunlar full değil mi? Sen buraya gel.
Setting sail, sir.
Buradaki askeri durumumuz nedir? Şunu geliştirelim. 4 tane atlı yapmışız. 4 atlı burayı çıkar.
Sir, possible, sir. Ready for further orders.
Şimdi 2 tane Gatling, 3 tane Armstrong topu yapalım. Bir tane de piyade yapalım. Güzel. Buradan yeni bir ordu daha hazırlıyoruz. Başka gemide ne vardı?
Battle ready, sir.
Ah. Şurada bunlar tamir olsun. Tamam. Başka gemimiz ne vardı? Burası vardı. Burayı bitirdik. Kaçtı bunlar. Turu bitirebiliriz. Geisha'yı unutmuşuz.
Waiting for more. Is that all? Stopping for now.
İndirmeyi yaptı vallahi. Şimdi şu bombalayanları bir indirelim bir. Önce şu o bombalayanları bir temizleyelim. Seni bir temizleyelim kardeş.
Down on them!
Yok ol. Güzel.
Ready for orders.
Şu orduyu da hızlı şuraya getirelim.
Marching now.
Buradaki birlikleri buradan çıkaralım. Çünkü bunlar ele geçirecekler burayı.
Ready for further orders.
Şunu iptal. Şunu da iptal. Tamam. Şu şehirde... Ya neyse şehir kalsın hadi.
Ready for orders without delay.
Paramız mı yok sanki? Biz niye iptal ettiysek?
Journey completed.
Şu geishalar da şuraya katılsın.
It will be my pleasure.
Orduma mutluluk ve huzur versinler.
It will be my pleasure.
Burada isyan durumu yok ne de olsa. Tamam. Kankacığım sen de gel buraya.
Very well. Yes, my lord.
Yetmez sen de gel.
Gathering
What is I can do?
Sen şöyle yürü bakayım şuralarda ne varmış bir görelim.
No. Awaiting further instructions. Is that all, my lord? Treading softly. Ready for orders.
Sen buraya gel.
Kill them all. Your orders, my as you wish, my lord.
Sen de buraya gel. Şimdi siz buradan 3 tane asker basın. Sen çık bakayım. İsyan çıkıyor mu?
Orders, sir.
Çıkmıyor. Devam et.
at your command.
Sen de bu tarafa. Uf, 4 tane tam donanımlı birlik gidiyor buradan şu an.
As you command. Time to rest, my lord.
Ablam sen şuna katıl.
Entertaining a soldier, my lord.
Buraya 3 tane asker bas dedik. Burada durum ne? Tamam. Herhangi bir huzursuzluk var mı diye bakıyorum. Yok. Güzel, güzel, güzel. İyi gidiyoruz.
My sword for you, my lord.
Şimdi şu birliklerden birini yukarı götüreceğim. Onlar yukarıdan devam etsinler. Başka gemilerimiz demiştik.
At your command.
Siz şöyle gelin bakalım sevgili gemilerim. Şuraya gelin.
Moving out.
Aynen öyle.
Sir.
Sen burada bekle.
All hands on deck.
Başka? Ops. Şuradaki gemilerim ne oldu?
Your orders, sir.
Tamir oldu. Siz buraya gelin.
At your command.
Hah, bunu da şunu indireyim.
Ready for orders. Drop anchor!
O bir kere öyle kurtulursun. İkinciye nasıl kurtulacaksın?
Attack!
Siz şuraya gidin, tamir olun şimdi.
Setting sail, sir.
Turu bitirebiliriz. Bize karşı direnemez. Yok oldu orası da. Tuttuğumuzun gırtlağını sıkıyoruz abi. Alalım onu. Güzel. Şunu geliştirelim. Buradaki geishalarımız büyümüş. Efendim şöyle yapalım. Level atlamışlar. Kedi verelim bu kızın eline. Kızı şu tarafa yollayalım.
Music lifts the soul.
Şurayı tamir ettirelim. Tamam tamam. Şunu büyüt, şunu büyüt, şunu büyüt.
Your orders, my lord.
Kardeş sana bir saldıralım biz.
For death and honor.
Sen de istersen eğer. Olmadı mı?
Ready for orders.
Sağlık olsun. Sen de bu tarafa gel.
Without delay.
Sen şuraya git bakayım.
Movement very well. Besieging.
Alalım biz orayı. Harika.
Attacking.
Şurayı tamir et. Şu şehri ele geçir. Bu neymiş? Bunu yık ya. O sonraki iş. Şuraya Gatling basacağız. Güzel güzel.
Write them down!
Şunu bombala bakayım. Bayağı bir adam öldürdük. <laughs> Şu kadar adamını öldürmüşüz. İlginç. Yaralandı adamları. Şu askerleri geri buraya koyabiliriz.
Ready for battle at once.
Şimdi bu kaçacak, biz kovalayacağız. Bir saat bunu yakalamaya çalışacağız. Bunlarla daha uğraşmasam mı ya? Sadece saldırıya mı odaklansam acaba?
Yes, my lord. There is no higher honor.
On the move, sir.
Without delay.
Attack! Sir.
Adamların ülkesine çok az kaldı. Şu 3 şehri aldık mı bu iş biter. Kayıyı alsam mı bilmiyorum. Askerlerin yenilenmesi kılıç kılıca müdahale, yani süngü hücumunda daha güçlü olma. Bunu tercih ettim.
Yes, my lord. For death and honor!
We cannot sail there. Awaiting your next command.
We still have a good wind.
Evet sevgili dostlar, videomu da bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.